Muhtarlarımız bir seçimden çıktılar. Bazıları ilk defa seçildi. Bazıları da geçmiş yıllarda muhtar olup tekrardan seçilen muhtarlarımız var. İstanbul'da toplamda dokuz yüz altmış bir muhtarımıza İstanbul Üniversitemiz ve Marmara Üniversitemizle birlikte bir eğitim vereceğiz. Buna muhtarlarımızın oluşturduğu federasyonlar, konfederasyonlar destek verecek ve Muhtarlar Daire Başkanımız da bu konuyu koordine edecek. Anadolu yakasında Marmara Üniversitemizle birlikte, Avrupa yakasında da İstanbul Üniversitemizle birlikte muhtarlarımızın vatandaşlarımıza hizmet verirken karşılaştığı sorunlar başta olmak üzere herhangi bir konuda öğrenmek istedikleri bilgiler, yine muhtarlığımızın temel esasları, genel hatlarıyla hap bilgi şeklinde üniversitelerimizin desteğiyle verilecek. Ben başta üniversite rektörlerimiz olmak üzere hocalarımıza ve bu işi koordine eden mesai arkadaşlarımıza, katılacak muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bununla birlikte muhtarlarımız vatandaşlarımıza daha iyi hizmet vereceklerdir. Biz de muhtarlarımızın her daim yanında olacağız.
Üniversitelerimizin özellikle dijital teknolojinin ilerlediği, yapay zekanın arttığı ve birçok şeyin bilgisayar programına dahil olduğu bir süreçte bu programlara kendi eğitim bilgilenme süreçlerine dahil edebilecekleri yeni dersler, yeni farklı bakışlar mümkün olacak. Biz de onları bir modül şeklinde, bir eğitim modülü şeklinde takdim edeceğiz, sunacağız. Önemli bir konu. Belki de sadece muhtarlarla kalmayıp daha pek çok şehrimizdeki yerin bununla devam etmesinin yararı olacağı kanaatindeyiz. Gerek Sayın Cumhurbaşkanımızın bu alana olan ilgisi, gerek Sayın Valimizin önümüze hazırlanması için bir destek verdiği protokol, her ikisi için de teşekkürlerimi iletiyorum. Umarım biz de üzerimize düşen üniversite olarak gerçekleştiririz ve daha iyi bir hizmet sunulmuş olur.
Biz bu noktada İstanbul'da görev yapan dokuz yüz altmış bir muhtar olarak valimizle, İçişleri Bakanımızla, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Mahallede Cumhurbaşkanı temsilci anlayışı, muhtardır anlayışıyla eğitimin de en güzel noktasında olması, halkımıza doğrudan en güzel hizmeti sağlama noktasında bir fırsat doğdu. Biz bu noktada temsil etmiş olduğumuz kurumumuz adına başta Cumhurbaşkanımıza, İçişleri Bakanımıza, Sayın Valimize, kıymetli hocalarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi daim eylesin. Eğitimli yaşam, eğitimli ülke diyorum. Hayırlı günler diliyorum.